Evet hocam, selamlar. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ben iyiyim çok şükür. İnşallah siz de iyisinizdir. Bu videoda soketlerden devam edeceğiz. Bahsettiğim gibi client'i bu videoda yazacağız. Şöyle hemen sike giriş yapalım. Şimdi bu videoda client'i gene aynı şekilde yazacağım. Basit bir düzeyde. Ya onun dışında kullandığım GitHub reposuna bir tane branch açıp oraya videoda kullandığım kaynakları yazmayı düşünüyorum. Evet hocam, ufak bir kesinti ardından devam ediyoruz. Bu videoda sizlere önceki videoda bahsettiğim gibi client'imizi yazacağız. Yine temel seviyede olacak. Böyle hemen client.c dosyamızı oluşturarak başlayalım. İlk olarak gene standart kütüphaneleri import etmekle başlayacağız. Standart dio h, standart lib.h. Ben gene stringleri kullanacağım bu videoda. Onun dışında gene unistd'yi kullanacağız. Soketleri kullandığımız için socket'in kütüphanesini dahil ediyorum. Inet, AF_INET ve AF_INET 6 için net inet'i dahil ediyorum ve belli başlı işlemler için ise burada ne yapıyorum? Inet dahil ediyorum. Şimdi şöyle main'imizi açalım. Bu şekilde. Şimdi ben gene aynı şekilde bu port işini yapacağım. Şöyle şurada portumuzu alalım. Aynı şekilde burada nasıl desem şey yapacağım. Port işinin aynısını burada yapacağım. Şöyle hatta kodu direkten kendimize yazalım. Eğer ki argc birden büyükse port atoi fonksiyonu üzerinden argv 1'e eşit olur. Bunu da hemen kısa bir şekilde gelmişken açıklayayım. Server yazamayan arkadaşlar varsa. Burada atoi fonksiyonunu konsoldan aldığımız input'u integer bir değere çeviriyor. Bunu ise direkten port atıyoruz. Eğer herhangi bir port girilmezse direkten porta default portumuzu vereceğiz. Yavaştan o zaman kodumuzu yazmaya başladım. Şimdi ilk olarak mesajımızın büyüklüğünü ve mesajımızı tanımaya başlayalım. Char mesaj diyelim. Bu yıllık Türkçe isimlendirme kullanmaya çalışacağım olabildiğince. Socket eşittir 0 diyorum. Gene sock addr in üzerinden server adres açıyorum. Bundan daha önce bahsetmiştim. Socket'in internet adresine tekabül ediyor. Onun dışında ise veri giriş çıkışları için ise gene buffer kullanacağız. Buffer'ımızı bir olarak tanımlayıp bunu boş bir array olarak ilk başta definition işlemini yapıyoruz. Şimdi soketimizi oluşturmakla yavaştan başlayalım. Bu şekilde şuraya soketimize oluşturmaya başlayalım. Şimdi zaten soket oluşturma işlemleri serverdakiyle hemen hemen aynı. Çok da fark yok. O yüzden hızlı bir şekilde kodumuzu hemen yazalım. Eğer ki ben burada demiştim socket, şöyle yanlış yazdım. Socket eşittir. Socket fonksiyonunda efinet socket stream türünü kullanacağım. Ve protokolümüz ise 0 olacak. Otomatik olarak kendi tanımlasın protokolü. Ve eğer ki bu da şöyle olacak, pardon. Ve eğer ki bu da sıfırdan küçükse herhangi bir sıfırdan küçükse herhangi bir hata var demek. Şöyle hemen yazalım. Socket Caps Lock'um biraz bozuk. O yüzden biraz can çekişi yazıp da baştan söyleyeyim. Şöyle diyeyim. Caps Lock'un bazıları kapanmıyor. Böyle hemen kısaca bahsedelim. Socket bir integer değer dediğim gibi. Bu integer değeri socket metodu üzerinden, bu yanlış hatırlamıyorsam socket.h'tan geliyordu. Aynen. Burada ilk kısma domaini veriyoruz. Şuraya. Kullanacağımız domainin türü efinet olacak. Bundan da hemen gelmişken şundan da bahsedeceğim kısa bir şekilde. Önceki videoda da bahsetmiştim. Efinet IPv4 kullanır. Bir dakika. Efinet 6 ise IPv6 kullanır. Ya bunu bilmenizde fayda var. Çünkü ben şimdi bu videoda IP adresini efinet üzerinden IPv4 kullanacağım. Eğer ki IPv6 kullanıyorsanız IP adresini binary'e çevirme işlemleri falan farklı çalışıyor. Bu ondan bahsetmekte fayda vardır. Protokol ise 0 tanımlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam protokolü 0 verdiğim zaman otomatik veriyor. Aynen. Dediğim gibi otomatik bir protokol seçiyor. Eksi sıfırın küçük olması olayından bahsedeyim. Şimdi biliyorsunuz ki yazılım dilinde ve yani direkten matematiksel hesaplamalarda bir değer sıfırdan eğer ki küçükse o değer eksi olur. Yani eksi 1, eksi 2, işte böyle uzar gider. Şimdi biz aslında burada bunu kontrol ediyoruz. Niye kontrol ediyoruz? Çünkü bu bahsettiğimiz soket metodu eğer ki herhangi bir hata çıkarsa direkten burada bize şey veriyor. Nasıl desem? Eksi 1 veriyor. Eksi 1 olduğu zaman ise bu hata veriyor. Ha, tabii ki de bunu eksi 1'e de eşitleyebilirsiniz. Şu şekilde. Ama ben direkten sıfırdan küçük olduğu zaman bunun böyle çıkartmasını istiyorum. Buraya herhangi bir şekilde else ekleyip printf ile socket başarıyla oluşturuldu diyebilirsiniz. Bundan sonrasında ise exit atmayacağız, pardon. Continue diyerek işleme devam edebilirsiniz. Tabii pardon, yanlış oldu. Continue loop'larda oluyordu.
Onun dışında burada bahsedeceğim başka bir şey yok. Exit failure'dan da daha önce bahsetmiştim. Programı tamamen kapatmamızı sağlıyor. Bu nereden geliyor hiç fikrim yok, hangi kütüphaneden. Ha, standart lib'den geliyormuş. Buna bakmamızda fayda var. Şimdi client tarafını yazacağımız için bağlanacağımız sunucunun IP adresini binary'e çevirmemiz lazım ki bunu makinemiz okuyabilsin. Şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz ki her bilgisayarın bir internet adaptörü var. Sizin bu internet adaptörünüz bir IP adresini direkten desimal değerde okuyamaz. Bunun binary'e çevrilmesi lazım. Çünkü binary bildiğiniz üzere kullandığımız bilgisayarların dili. Onlar o dille iletişim kuruyor. Nasıl biz işte yazışıyorsak, bir alfabemiz varsa onlar o dilde iletişim kuruyor. Bunu ise bilgisayar dili iletişim sağlayabilmek için binary çevirmemiz lazım. Bu yüzden buraya hemen not düşelim. IP adresini binary'e çevirme. Burada birkaç tane not tutacağım, onu baştan söyleyeyim. Şimdi yavaştan yazmaya başladım kodumuzu. If açıyorum yine hata kontrol için. INET Python EFI inet. Şimdi şundan da kısaca bahsedeyim. Üstte kullandığınız inet'le bunun aynı olması lazım. Yani örnek veriyorum, mesela burada EFI alttan tire Bluetooth kullandıysanız üstte de aynı şekilde Bluetooth kullanmanız lazım. Ben inet kullanacağım. Şöyle caps lock çalıştırırsak düzgün bir şekilde. Sunucumuzun IP adresi. Şimdi ben localhost olduğum için 127.0.01'i vereceğim. Herhangi bir lokalde çalışan bir cihazınız varsa onunla direkten adresini verebilirsiniz. Ondan sonrasında ise bir pointer açacağız. Bu ise server adresin sin adresine tekabül edecek. Ve eğer ki bu eşittirse ya da sıfırdan büyük, sıfırdan küçükse bir hata vardır demek. Şimdi şundan bahsedelim kısa bir şekilde. Burada gördüğünüz üzere bir pointer açtık. Şu an benim mouse'um gözüküyor değil mi? Güzel, güzel gözüküyor. Burada gördüğünüz üzere bir pointer açtık. Bu SYN_ADDR'dan daha önce bahsetmiştim. Sunucu adresinin, yani sunucu soket adresinin internetteki adresine, gerçek dünyadaki adresine tekabül ediyor. Bundan daha öncesinde bahsetmiştim. Onun dışında bahsedeceğimiz ne var? Bu verdiğimiz IP stringini alıp öncelikle IPv6'ya çeviriyor, Buffer kullanarak. Ondan sonrasında ise bu IPv4 adresini de binary'e çeviriyor. Herhangi bir hata varsa ise bunu direkten yazabiliriz. IP adresi binary'e çevrilemedi. Bu arada bilerek şey yapıyorum. Türkçe karakter kullanmaya dikkat ediyorum, sorun çıkarmasın diye. Yani problem olacağını zannetmiyorum ama böyle kullanmakta fayda var. Şimdi soketi sunucu adresini, pardon, öncelikle aynen, önce sunucumuzu bir bağlantı almamız lazım.
Şimdi yavaştan artık sunucuya bağlanacağız. Sunucuya bağlanma. Ben dediğim gibi yani şundan da bahsedeyim. Önceki videoda bundan bahsetmiştim. Hiçbir şekilde bu yaptığım şeyleri if'lerin arasında almak zorunda değilsiniz. Ben niye alıyorum? Kendi kullandığım kodda da aynı şeyi yapıyorum zaten. Hata kontrolü için. Hatta şu şekilde onu da gösterebilirim. Şöyle. Bakın gördüğünüz üzere burada tüm kısımlarda, özellikle de hata kontrollerinin olduğu kısımlarda hepsinde perror ile hataları çekiyorum burada. Bunu yapmanıza fayda var. Yapmak zorunda değilsiniz ama dediğim gibi. Şimdi devam edelim. Sunucuya şimdi artık bağlanacağız. Gene ben bir file açacağım. Connect isimli metodu kullanacağız, server tarafına bağlanmak için. Burada soketimizi vereceğiz. Biz soket demiştik. Şimdi gene bir struct açacağız. Buna şimdilik soket adresi diyelim. Soket adresi. Bu bir pointer olacak. Bunlar bir pointer olacak. Pardon. Türü socket addr olacak. Yanlış söyledim. Bu bir pointer olacak ve sunucu adresimize, yani server adrese point edecek. Ve bunun boyutu ise server adresinin boyutu kadar olacak. Eğer ki bu sıfırdan küçükse, yani eksi 1, eksi 1, yanlış hatırlamıyorsam bu da eksi 1 gönderiyor hatalarda. Evet. Eksi 1 ise burada bir bağlantı hatası vardır demektir. Bağlantı hatası. Ve aynı şekilde bir hata olduğu zaman ise programı direkten kapatacağız. Boş yere hata logu sürekli göndermesin. Şimdi hemen kodumuzu ufak bir şeyle açalım. Burada hatta şöyle yapalım. Nereden açalım? F diye önceki videoda bahsettiğim gibi file descriptor. Bu file descriptor burada socket adresini veriyoruz ilk başta. Bu socket adresinin bu metodu önemli değil. Şöyle şey yapmayalım. Burada sunucumuz adresini veriyoruz. Bu adrese peer edeceğiz. Kısacası. Yani bu adrese peer atacağız. Şimdi peer to peer'dan ufak bir şeyle bahsedeyim. Peer ve peer to peer'dan. Peer bir bilgisayar gibi düşünün. Peer bir örnek veriyorum, sunucuya istek atar, der ki ben buraya bağlanmak istiyorum. Sunucu ise bunu kabul eder. Mevzu bu. Zaten yatan server kısmında bağlantıları kabul etmekten ufak bir şekilde burada yazmıştık bağlantı kabul ettiğimizle ilgili. Buraya da hızlı bir şekilde not tutacağım. Buralarda çünkü çok fazla not tutmam. Buraya not tutacağım. Soket üzerinden soket server, şuraya alalım. Server adres ile point eden bir soket adresi oluşturup Sunucuya bağlantı kuruyoruz. Burada da aynı şekilde ufak üstteki kodu zaten okursanız anlayacağınız şey bu olur. Soketi veriyoruz. Kullanacağımız file descriptor bu. Burada bir şeyimiz var. Soket adresimiz var. Bu soket adresi ise server'ın adresini tekabül edecek şekilde tanımlanmıştır. Yani ona işaret ediyor, point ediyor ki zaten pointerları biliyorsanız pointer çalışma mantığını bilirsiniz. Ufak bir şekilde bahsedeyim. Pointerlar yani işaretçiler bir veri türü şu şekilde çalışıyor. Örnek veriyorum, iki tane veri türümüz var. Integer veri 1 eşittir 1. Bir de integer veri 2, o ise veri 1'e tekabül ediyor. Şimdi ben ileride gidip bu integer veri 2'yi 10 yaparsam, konsola integer veri 2 yazdırırsam eğer ki 10 çıkar. Ama ben gidip konsola veri 1'i yazdırırsam yine 10 çıkar. Çünkü veri 2 burada veri 1'e işaret ettiği için veri 1'in adresini değiştirmiş olur. Pointer bu. Ufak bir şeyler bundan da bahsetmekte fayda var eğer ki bilmiyorsanız. Burada herhangi bir hata olmadığı sürece rahat bir şekilde bağlantı kurabiliriz. Ondan sonrasında ise ben bağlantı bekleyeceğiz. Böyle mesajınız diyelim. Mesajınız. Ondan sonrasında ise bellek optimizasyonu ile ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi scanf'le biliyorsunuz ki input alabiliyoruz. Ben burada custom input sistemi kullanıyorum. 254 string ve buraya da mesajı veriyorum. Şimdi scanf'tan ufakça bahsedeceğim. Burada tamamen direkten yani tüm yazılan değeri alıyorum. Şimdi niye 254 string diye bir şey verdim? Şöyle açıklayayım. Bu bellek optimizasyonla alakalı bir şey. Mesajın maksimum alabileceği değer 255 olduğu için, mesaj array'inin yani maksimum alabileceği değer 255 olduğu için buraya 254 veriyorum. Çünkü bu yanlış hatırlamıyorsam indeksle devam ediyor. Yani 255 karakterden fazlası gönderilmeyecek. Sonrasında ise artık bu aldığımız veriyi sunucuya gönderebiliriz. Send diyorum. Socket, hangi sokete göndereceğimiz mesajımız. Uzunluğunu vereceğim burada. Bu da mesajın uzunluğu olacak. En son ise flag'leri sıfır veriyorum. Flag kullanmıyorum. Önce kodda da yanlış hatırlamıyorsam flag kullanmadım dediğim gibi. Flag kullanmanızı tavsiye etmem. Bu arada şunu da bahsedeyim. Normalde biliyorsunuz ki size of kullandık. Şurada. Ama bu sadece integerler için olur. Biz burada string bir değerin uzunluğu ölçebilmek için string kullanıyoruz. Bu ise strings.h kütüphanesinden geliyor olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Bu şu anlık bu kadar. Şimdi gelen verileri okuyacağız. Bunlar ise direkten soket üzerinden gerçekleşecek. Buffer okuyacağız ve kullanacağımız byte boyutu ise 1024 olacak. Çünkü zaten hatırlıyorsunuz ki buffer'a 1024 olarak maksimum bir değer vermiştik.
Printf diyorum. Bu sefer ise artık sunucudan gelen veriyi okuyabiliriz. Ne diyelim? Sunucudan cevap geldi. Buraya string veriyorum. Vereceğimiz mesaj ise buffer olacak. Çünkü dediğim gibi biz buffer'a vereceğiz ve artık bundan sonrası ise soketi kapatıp programı bitirebiliriz. Şimdi ne yaptık? Şöyle ufak bir şekilde göz atalım. Port tanımladık. Başlangıçta custom port kullanma işini hallettik. Yani burada istersek custom bir port kullanabiliyoruz. Ondan sonrasında ise bir mesaj array tanımladık. Bu mesaj array'i ile yani bir mesaj string tanımladık diyebiliriz. Daha basitleşmiş olur. Bunda ise istediğimiz custom mesajları sunucu tarafından yollayabileceğiz. Soketimizi tanımladık. Sunucu adresini tanımladık. Bir buffer tanımladık. Bu buffer ise veri giriş çıkışları için kullanacağız. Hatta bunu tekrardan buraya yazayım. Burada buffer'ı veri giriş çıkışları için kullanıyoruz. Şundan da ufak bahsedeyim. Şunu bu şekilde bırakabilirsiniz. Çünkü Visual Code'un çok güzel bir snippet'i var. Mouse üzerine götürdüğümüz zaman bakın gördüğünüz üzere yazdığım not burada çıkıyor. Ama ben daha güzel olsun diye buraya güzel bir şekilde soru işaretini atıyorum ki mavi olsun. Şimdi bundan da hemen bahsedeyim. Atoi fonksiyonu ile konsoldan gelen input'u integer bir değere çevirip porta atıyoruz. Bunu önceki videoda yapmıştım. Orada da anlatmıştım bunu. Aynı şekilde bu işlemi de burada yapıyoruz. Onun ise soket oluşturmaya başlıyoruz. Soket oluşturmada çok fazla bir şey yok. Kullandığımız tür sockstream. Burada bir sürü tür var aslında. Yani bir sürü soket türü var burada. Burada verilmiş hepsi. Sockstream'ler var. Ne olduğu da yazılmış ufak bir şekilde. Hatta buraya hemen bir göz atalım. Şimdi Socket Raw benim ileride kullanmayı düşündüğüm bir şey. Direkten raw bir protokol interface sağlıyormuş. Yani protokolleri kendiniz ayarlıyorsunuz. Herhangi bir manuel otomasyon yok. Sockstream bizim kullandığımız tür. Sequence diyor, reliable, yani daha duraklı oluyor, daha stabil oluyor. Connection tabanlı, yani bağlantı tabanlı ve byte streamler için uygun. Biz zaten hatırlıyorsanız ki byte giriş çıkışlarını dayalı olarak kullanıyoruz programımızı. Onun dışında paketler var. Burada çok fazla şey var. Çok fazla derinine girmeye gerek yok. AF_INET'ten kısaca bahsedeyim. AF_INET bu adres ailesi diye geçiyor. Burada bayağı var.
Bunların hepsinden ben bahsedemem. Şöyle diyeyim. Üstte zaten bakın. Mesela biz EFINet kullanıyoruz. EFINet neymiş? PFINet. PFINet'i yukarıdan buldum. API, IP Protocol Family. Bu ne oluyor? IP protokol ailesi. Yani bu aile üzerinden bir sürü IP protokol işlemi yapabiliyorum. Ondan sonrasında mesela protokol olarak Bluetooth'a bakalım. Bluetooth soketleriymiş bu. Burada bir sürü şey var gördüğünüz üzere. IP version 6, IPv6 bahsettiğim gibi. Burada bir sürü şey var. Bunlardan ufakça bahsetmekte fayda var. Aynı Python. Şöyle diyeyim. Şimdi bu biraz karışık bir şey. Ufakça bundan bahsedeceğim. Bunun notunu okuyarak bahsedeceğim. Çünkü dediğim gibi karışık bir şey bu. Şimdi şöyle anlatayım. Hatta kendi notumdan okuyacağım size bunu. Çünkü çok karışık bir şey bu. Ve burada verdikleri not da çok düzgün bir not değil. IP adresini string üzerinden formatlayarak IPv4, bir dakika, yanlış anlamadım buraya. Hı. IP adresini string kullanarak formatlamaya çalışıyor. Formatlıyor. IP adresini ise binary network formatına göre binary network formatına çeviriyoruz burada. Ve bunu ise sonuçlarını ise kayıtlı tutuyoruz. Yine aynı şeyde buradan bahsettiğim gibi IP ve network, hatta şu SYN'lere falan da bakalım. Bahsettiğim gibi SYN port, port adresi, internet adresi. Onu zaten biliyorsunuz, daha önce sizlere daha öncesinde sizlerden bahsetmiştim. Bunu kapatabiliriz. Sunucuya bağlanma soket. Şimdi bunu açmama gerek yok. FD kısmına kullanacağımız soketi veriyoruz. Buradaki FD yani bizim kullandığımız sokete bir peer açıyor. Peer'dan bahsetmiştim daha önce. Bağlantı için kullanılan sunucu, cihaz. Bu ise struct adresi tekabül edecek. Ondan sonrasında ise herhangi bir problem olmazsa, ki bu arada şunun büyüklüğünde olacak. O yüzden buraya size of ile server adresinden büyüklüğünden bahsettim. Yani önceki videoda da bundan bahsetmiştim. Fazla olursa problem olur mu? Büyük ihtimalle olmaz. En fazla ne olur? Bellek problemleri çıkabilir. Memory optimization ile ilgili. Onun çok da fazla problem olacak zannetmiyorum. Bu sıfırdan büyükse zaten sıfırdan büyükse problem yoktur ya da sıfırsa problem yoktur. Ama sıfırdan küçükse bir hata vardır. Burada ise scanf ile falan scanf kullanarak mesajı alıyoruz. Send ile karşı tarafa yolluyoruz. Şundan da bahsedeyim. Şuradaki string length'i niye kullanıyoruz? Bu string'in uzunluğunu veriyor. Bu ise string'in kaç byte olduğuna tekabül eder. Bu da açıkçası internet açısından ve veri giriş çıkışları açısından optimizasyonu sağlıyor. En sondaki sıfırdan da bahsetmiştim. Flag, herhangi flag kullanmıyoruz. Hatta şu şekilde verildiyse buradaki flaglere bakalım. To definition diyorum. Şöyle F flags. Burada bir sürü flag ile ilgili şey kullanılmış. Ama herhangi bir yerde flaglardan bahsedilmiş mi? Hiçbir fikrim yok. Böyle bakalım. Herhalde bahsedilmemiş. Şimdi artık kodumuzu compile alabiliriz. En son kullandığım kod tabii ki de burada yok. O yüzden kendim eşek gibi kodu yazacağım. Şimdi şöyle yazalım abi yavaştan. Hocam bir dakika. Ne demiştik? Ya bu arada bunu şu anda telefondan bakıyorum çünkü normalde yani böyle şey yapan bir insan değilim. Manuel compile alan bir insan değilim. Makefile kullanıyorum. Manuel compile kod yazmak birazcık sıkıntı. Pedantik olacak. Yanlış almışız. Bakayım. Ha, client tarafında portu kullanmamışız. Bir şeyi yanlış yapmışız. O zaman hemen bir ufağından bakalım nereye unutmuşuz. Şöyle hemen bir ufak bir şekilde kodu bakıyorum şu anda. Hı, tamam. Ufak bir hatayı fark ettim. Unuttuğumuz bir şey. IP adresini binary'e çevirmeden önce sunucu adresini, gerek kullanacağımız aileyi ve kullanacağımız portu vermemiz lazım. Server address nokta sin family. Bunu adımı göstermiştim sizlere. Kullandığım aile AFINet. Bunu burada veriyorum ve kullanacağım portu da vereceğim. Server adres nokta sin alt port. Bu da HTONS üzerinden porta tekabül edecek. Böyle HTONS'u da ufak bir şekilde açıklaması varsa bakalım. Neymiş? Functions to convert between host and network byte order. Dediğim gibi bunlar karşı taraftaki sunucu veya yani host ile network arasında, internet arasında byte işlemlerini yapıyor. Yani sunucunun okuyabileceği bir değere çeviriyor portu. Compile'ımızı aldık. Daha rahat olması açısından şöyle terminalimi açacağım. Yani 30 30, pardon. Server açalım. Server 30 30. 30 portla dinliyoruz şu anda. Client şöyle buraya hemen gireyim hızlısından. Oh ya da dur yani hiç uğraşmaya gerek yok.
Şuradan hemen hızlı bir şekilde nokta slash client 30 diyorum. Mesajınız bu da bunlardan açıldı. Evet, ufak bir problem var bundan. Mesajınız input'umuz geldi. Şimdi sunucuya herhangi bir şey yazdıralım. Merhaba server side diyelim. Sunucudan cevap geldi. Merhaba istemci ve data from client'te şöyle bir hatadan bahsedeceğiz. Şu an benim kullandığım soket hangi soket? O doğru soketi vermişim. Şimdi şundan bahsedeceğim. Bu buffer'da böyle problem var. Bazenleri virgülden sonra virgül kullanınca özellikle de şeyi algılayamayabiliyor. Aynen, boşluklu şeyleri algılayamayabiliyor. Bunu nasıl yaparsınız? Buffer'a atamayı daha rahat yaparsınız. Ben bu videoda bundan bahsetmeyeceğim. Zaten her video uzun oluyor. Yani önceki videoda 27 dakika civarlarındaydı. Şöyle bakalım hatta YouTube'dan. Video uzun oldu. Yapacak bir şey yok. Bu videoluk dediğim gibi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kodu da büyük ihtimalle GitHub'a yükleyeceğim. Bu videoluk bu kadar.